Ankara Kalesi, volkanik lav olan bir tepenin batı yamacında inşa edilmiştir. Batı, doğu ve güney yönlere hakim bir yükseklikte bulunan kalenin kuzeyinden dar ve sarp bir yamaçla Hatip Çayı Vadisi'ne inilmektedir. Bu özelliğiyle savunmaya elverişli bir kaledir. Ankara Kalesi'nin ilk yapılış tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte, M.Ö. 2. yüzyılda Galatların şehre yerleştiği dönemde kalenin var olduğu biliniyor. Roma ve devamında Bizans, Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde onarımlar gören Ankara Kalesi'nin sur, kule ve burçlarında ilk çağ yapılarına ait malzemeler kullanıldığı da görülüyor. Kalenin ana giriş kapısı at pazarına açılan Hisar Kapı olarak adlandırılır. Kapı üzerinde İlhanlı dönemine ait kitabe ve Batı burcunda Saat Kulesi bulunuyor. Kale, birçok tarihi mescit ve camiye ev sahipliği yapmaktadır. Günümüzde kale içinde yaşam halen devam etmektedir.